3 kuruşluk dünya için her an ahiretini satacak potansiyelde olmayan insanlar için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında örnekler vardır. Aslında Allah Azze ve Celle diyor ki bak şu 3 madde sizde olsun. Bu 3 madde olmazsa peygamberin örnekliğinden faydalanamayabilirsiniz diyor. Yani hakikaten de siyer öğrenen bir insan arkadaşlar. Mesela bir siyer dersi yapacağız ya. Aslında hem akaid işlemiş olacağız. İtikadi meseleler, iman nedir, tevhid nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanları neye davet etmiş? Mesela bunu göreceğiz. Zaten az önce söyledik, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ahlakını görmüş olacağız. Bir ahlak dersi de yapmış olacağız aslında. Fıkıhla alakalı zaten fıkıh sire yapıyoruz. Yani siyerin fıkhını yapıyoruz. Fıkıh da öğrenmiş olacağız. İlâ ahiri geniş bir İslam kültürüne sahip olur bir insan hakikaten de siyeri güzel bir şekilde öğrenirse.
النور ألبسنا حسنا وتيجانا، والأنس والشحنا نورا وتبيانا، في أرضنا بزغت شمس بها ألق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz de buraya yeni gelmiş olduk. Rabbim Celle Celaluhu hayırlara vesile kılsın. İnşallah en baştan çok güzel bir seriye başlayacağız hep beraber. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hayatına başlayacağız inşallah. Tabi bugün bu sohbette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına direkt başlamayacağız. Öncelikle bir ders yaparken, bir sohbet serisine başlarken bizim ilim adamlarımız o sohbetle alakalı, o dersle alakalı bir mukaddime yapmışlar. Mukaddime ne demek? Bir dersi işlerken bu ders nedir, ne değildir, kapsama alanı nelerdir, bu dersin faydaları nelerdir ve nasıl işlenecek ve hangi usul takip edilecek gibi konuları ele almış oldukları şey mukaddime deniyor. Biz de inşallah bu sohbetimizde bu şekilde yapacağız. Diyeceğiz ki bir, neden siyer? Siyer neden önemlidir diye soracağız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Takip edeceğimiz kitap hangisi olacak? Evvela onu söyleyeyim. Orada da çünkü siyerin önemiyle alakalı bir giriş var. Oradan da yararlanacağız çünkü biz. Takip edeceğimiz kitap arkadaşlar Fıkhu's Siyre. Ramazan el-Buti tarafından yazılmış olan, bu asırda da yaşayan bir ilim adamıdır bu. Ramazan el-Buti. Bunun Fıkhu's Sire'si var. Fıkhu's Siyre ne bu arada? Siyerin fıkı anlamına geliyor. Siyerin fıkı nedir arkadaşlar? Siyerin fıkı şu. Siyeri anlatırken salt şöyle bir olay oldu, şu oldu, Peygamber Aleyhisselam şu tarihte doğdu, şu işler yaptı, Bedir Savaşı'na katıldı vesaire. Sadece bunları vermiyor. Bununla beraber olaylardan çıkartılan dersleri de bize aktarıyor. Ve o olaylardan çıkarılan hükümleri de aktarıyor. Mesela şöyle şöyle bir olay oldu, buradan şu dersleri çıkartıyoruz gibi.
Biz zaten şunu da söylemiş oluyorum bu kitabı seçmekle beraber. Bizim siyeri işlerken yapacağımız metot da, işleyeceğimiz metot da bu olacak. Yani sadece bazı olayları anlatmaktan ziyade bir olay olduğu zaman sorgulayacağız. İşte burada niye böyle oldu? Mesela bu da çok önemli. Mesela biz bitmiş bir filmin bildiğimiz bir şekilde halini aslında işliyoruz. Yani sonu belli, ne olacağı da belli. O şekilde bakıyoruz ama biraz öyle bakmamaya çalışacağız. Yani mesela diyelim örnek veriyorum, Bedir Savaşı'nı işlerken Allah Resulü Bedir'e katıldı. Hangi stratejileri yaptı? Eğer öyle olmasaydı ne olurdu? Müslümanlar mağlup da olabilirlerdi. Allah Resulü Aleyhisselam Uhud Savaşı'nda şehit de olabilirdi. Efendimiz Hendek Savaşı'nda bütün millet cümbür cemaat toplandılar. Bir taraftan Kureyzaoğulları, bir taraftan münafıklar bastırıyor. Gatafanlar geliyor. Kureyş toplanmış. Mesela Allah Resulü'nün yaptığı stratejiler, o anlık vermiş olduğu kararlar vesaire. Onları da mesela sorgulayacağız. Ve günümüze de dersler çıkartmaya çalışacağız. Yani izleyeceğimiz metot bu şekilde olacak. Biraz soru soraraktan, mantık yürüterekten ve günümüze de dersler çıkartaraktan işleyeceğiz inşallah. Bu yönüyle bu kitap önemli. Yani Fıkhu's Siyre önemli. Genel olaraktan zaten bu literatüre bu şekilde girmiş. Birçok alimin Fıkhu's Siyresi var. Yani siyerin fıkhı şeklinde. Biz hem olay örgüsünü anlatacağız inşallah. Çıkartmamız gereken derslerden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi peki neden siyer diye soracak olursak, burada bakın kitabımızda şöyle bir cümle var. Onu okumak istiyorum size. Diyor ki Hazreti Peygamber'in siyerinden amaç İslam hakkında teorik bilgilere sahip olan Müslümanın müşahhas bir İslam tasavvuru kazanmasıdır. Müşahhas ne demek? Bilen var mı?
Kişiye ait şahıs yani.
Doğru. Şu anlama geliyor yani somut. Şimdi mesela biz İslam'a dair bazı teorik bilgiler biliyoruz. Değil mi? Mesela namaz kılmamız gerekiyor. Namaz farzdır. Hacca gitmek farzdır. Oruç tutmak farzdır. Vesaire. Bütün bu teorik bilgilerin hayata, pratiğe geçmiş olan hali Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıdır kardeşler. Bu önemli midir peki? Diye sorsak mesela somut bir örneklik, somut bir şey önemli midir? Önemlidir. Niye? Ya bu her şeyde geçerli olan bir şey zaten. Ya mesela örnek veriyorum, bir insan bir okula gitti. Üniversiteye gittiniz mesela. 4 yıllık bir eğitim alıyorsunuz. Mutlaka onun nesi olması lazım? Bir stajı olması lazım. Ve okulu bitirdiniz, bir işe gireceğiniz zaman ne yapıyorsunuz? İlk hedefiniz nedir? Somut örnekler görüp tecrübe kazanmaktır. Değil mi? Şu teorik bilgiyi aldınız ama bu bilgilerin hayattaki karşılığı nedir? Bunlar nasıl uygulanılır? İnsanlar bunu nasıl yapıyorlar? Nasıl yaşamışlar? Bu her zaman her yerde geçerlidir arkadaşlar. Burada da öyle. Biz İslam'a dair teorik bilgiler biliyoruz ama bu nasıl yaşandı? Mesela şunu hiç unutmayın arkadaşlar. 23 yıllık bir davet var. 23 yıllık bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı var.
Ve bu süre zarfında Kur'an an beyan iniyor. Ve bu Kur'an inerken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabeyi adeta ilmek ilmek, nakış nakış dokuyor. Ve bu şekilde hareket ediyorlar. Ondan dolayı biz Kur'an'ı ve dolayısıyla İslam'ı anlayabilmek için ne yapmamız lazım? O 23 yıllık hayatı çok güzel bir şekilde bilmemiz lazım. Her Müslümanın siyeri hatta kendi hayatından dahi daha çok bilmesi gerekir arkadaşlar. O yüzden siyer çok önemli. Bakın Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki Ahzab suresinde, bu ayet çok önemli. Diyor ki Rabbimiz Celle Celaluhu, sizin için Resul'de güzel bir örnek vardır. Sizin için Resul'de güzel bir örnek vardır. Kimler için peki bunlar? Allah'ı uman, ahiret gününü uman ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde çok güzel örnekler vardır diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi bakın ne dedi? Sizin için örnektir. Hangi konuda örnektir peki arkadaşlar diye sorsak? Her konuda. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biz hayatına baktığımız zaman ticaretine bakıyoruz. Örnek bir ticaret hayatı var. Ticaret ahlakı var. En başta bu arada ahlaki olaraktan arkadaşlar bizim için örnektir. Allah Azze ve Celle mesela Allah Resulü'nün ahlakını özellikle vurgu yapıyor. Diyor ki ve inneke leala hulukin azim. Şüphesiz ki sen çok yüce bir ahlak üzeresin diyor. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselam ahlakını övüyor. Peygamberimiz de kendisiyle alakalı ne diyor? Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Şimdi mesela bizim bugün Müslümanlar olarak da en büyük problemlerimizden bir tanesi ahlak problemi. Yani insanlar mesela bakıyorsunuz namaz kılan insanlara da bilene adam ibadetlerini yapıyor ama ve lakin iş ahlaki meselelere geldiği zaman ticaretinde yapıyor, ticaretinde yalan söylüyor mesela. Halbuki yalan en büyük günahlardan bir tanesi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyoruz. Hazreti Hatice ile evlenmesi ticaretindeki ahlakından dolayı oluyor. Hatice annemiz görüyor ticaretindeki ahlakı peygamberimizin, şok oluyor ve bu şekilde ona kendisi evlenme teklifi ediyor. Mesela peygamberin ahlakından etkilenerekten. Eş olaraktan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam örnek almamız gerekir. Bir yönetici olaraktan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a örnek almamız gerekir. Bir arkadaş olaraktan, dost olaraktan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almamız gerekir. Velhasıl her konuda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizler için örnektir. Peki bu örnekliği nasıl alacağız, kendi hayatımıza geçireceğiz? Allah Resulü'nü tanıyaraktan. Tanımazsan yapabilir misin? Yapamaz. İşte siyer bunun için önemli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alabilmek için bizim siyeri çok güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekir. Peki soru şu. Siyeri salt bilgi olaraktan öğrenmek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almak için yeterli midir?
Değildir. Ne lazım başka? Desem?
Somut örnek.
Somut. <laughs> Ayet-i kerimede aslında Allah Azze ve Celle onu söyledi. Dedi ya, sizin için örnek vardır. Kim için peki? Allah'ı uman, ahireti uman ve Allah'ı çokça zikredenler için. Allah'ın rızasını arayan, samimi olan, derdi tasası, menfaatleri olmayan, ahireti uman, 3 kuruşluk dünya için her an ahiretini satacak potansiyelde olmayan insanlar için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında örnekler vardır. Üçüncü madde neydi? Allah'ı çokça zikredenler. Allah'ı çokça zikredenler. Zaten mesela ben bu ayet-i kerimeyi düşündüğüm zaman, şimdi biz de siyeri öğreniyoruz değil mi arkadaşlar? Öğrenirken burası çok önemli aslında. Allah Azze ve Celle diyor ki bak şu üç madde sizde olsun. Bu üç madde olmazsa peygamberin örnekliğinden faydalanamayabilirsiniz diyor. Üç madde neydi? Allah'ı anmak, Allah'ı ummak. Allah'ın rızasını ummak. Yaptığın her işte Allah'ın rızasını umacaksın. Yani ne yapmayacaksın? Riyakar olmayacaksın. Gösteriş ehli olmayacaksın. Yaptığını Allah için yapacaksın. Kenara koyacaksın. İnsanlara duyurmayacaksın. Ahireti umacaksın. Ahireti düşüneceksin. Ahireti isteyeceksin. Dünyanın için ahiretini satmayacaksın. Bir de Allah'ı çokça zikredeceksin. Zaten bu iki madde, Allah'ın rızasını ummak ve ahireti ummak aslında arkadaşlar üçüncü maddeye bakıyor biraz da. Allah'ı zikretmek. Zikir ne demek? Zikir hatırlamak demek. Allah'ı çokça hatırlamak lazım, anmak lazım. Zikretmek lazım. Allah'ı zikretmek de sadece işte tesbih alıp Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek değil arkadaşlar. Söylemiş olduğumuz şeylerin manasını düşünmek. Bakın Kur'an-ı Kerim biz açıp okuduğumuz zaman şunu çokça görüyoruz. Allah Azze ve Celle soruyor. Diyor ki mesela Estaizu billah. Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Devenin yaratılışına bakmıyor musunuz diyor Allah Azze ve Celle. Ve ile semai keyfe rufi'at. Semanın, gökyüzünün nasıl yükseldiğine bakmıyor musunuz? Ve ilel cibali keyfe nusibet. Dağların nasıl dikildiğine bakmıyor musunuz diyor Allah Azze ve Celle. Ve ilel ardi keyfe sutihat. Yeryüzünün nasıl yayıldığına bakmıyor musunuz? Ne demek istiyor Allah Azze ve Celle? Bakın. Deveye bakın, göğe bakın, yere bakın ve ondan sonra Allah Azze ve Celle'yi zikredin. Deyin ki Rabbim sen bunları boşuna yaratmadın. Subhanallah. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Mesela Allah Azze ve Celle insana kendisine bakmasını söylüyor. Diyor ki فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. İnsan neyden yaratıldığına bir baksın.
Hulika min ma'in dafik. O dışarıya bırakılmış olan bir sudan yaratılmıştır diyor Allah Azze ve Celle. Yani kendine bir bakacaksın. İnsan mesela şimdi bilimin de gelişmesiyle beraber insan vücudunda neler olup bittiğini daha iyi biliyoruz değil mi? DNA'nın içerisindeki kodları biliyoruz. Damarlarımızın yapısını biliyoruz. Organların kompleks, gözün kompleksliğini biliyoruz vesaire. Bunu hakikaten insan düşünmesi lazım, tefekkür etmesi lazım yani. Subhanallah demesi lazım. İnsan yediği içtiği yemeğe bakması lazım. Allah Azze ve Celle söylüyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ diyor mesela. Yediğiniz şeylere bir bakın bakalım. Allah Azze ve Celle onları gökten su indirip, topraktan bin bir türlü bitki bitirip, meyve bitirip sizin önünüze sunmuştur. İşte bunları düşünürse bir insan ne olur? Allah'a karşı olan sevgisi artar. Allah'a karşı olan imanı artar. Allah'a karşı olan şükrü artar. Ve dolayısıyla ahireti umar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin rızasını umar. Kendi gibi zavallı olan insanlara kendisini beğendirmeye çalışmaz. Ve böyle olunca da ne olur? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını gördüğü zaman işte budur der. Hakikaten budur der ve bu şekilde ne yapar? Tabi olur. Allah Azze ve Celle bizlere de onlardan eylesin. Amin. Ne dedik? Niye siyer öğreniyoruz? Somut bir örnek var karşımızda. Yaşanmış bir örnek. İkincisi kardeşler, Kur'an'ı anlayabilmek için bizim siyeri bilmemiz lazım. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bilmemiz lazım. Az önce ne söyledik? Kur'an kaç yılda indi?
23.
Kur'an 23 yıllık bir kitap. Yani 40 yaşında başlıyor, peyderpey iniyor. Peki nasıl iniyor arkadaşlar?
Vahiy yoluyla.
Vahiy yoluyla geliyor ama mesela bir olay oluyor, ayet iniyor. Bir soru soruyorlar, ayet iniyor. Mesela şöyle ayetler çoktur. Yes'elûneke. Sana soruyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Mesela yes'elûneke anil mahid. Sana hayızdan soruyorlar diyor Allah Azze ve Celle. De ki o bir ezadır. O olduğu zaman yani kadınlar için o bir zorluktur, bir rahatsızlıktır. O durumdayken kadınlarınıza yaklaşmayın. Temizleninceye kadar onlardan uzak durun diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi bak, bu ayet-i kerimeyi duyan sahabe, Medine'de inen ayettir bu, Bakara suresinde. O dönemde Medine'de hangi topluluklar var? Yahudiler var. Yahudiler ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu dönemde kadınlardan acayip uzak duruyorlar. Komple uzak duruyorlar. Aynı masada yemek yemiyorlar. Aynı yerde bulunmak istemiyorlar vesaire. Sahabe gelip soruyor Allah Resulüne, biz de böyle mi yapacağız diye. Allah Resulü ne yapıyor onlar? Ne diyor? Buhari Müslim'de sahih hadiste diyor ki hayır diyor, böyle yapmayın. Her şeyi yapabilirsiniz. Sadece illel nikah diyor. Yani cima yapamazsınız. Cinsel birliktelik haram. Onun dışında her şey normal. Aynı şekilde. Şimdi mesela bu ayeti okuyan bir insan normal şartlarda Allah Resulü Aleyhisselam açıklamasını görmese, sahabenin konuyu yanlış anlayıp Allah Resulüne sorduğunu bilmese, Bu ayeti anlayabilir mi? Bu ayeti anlayamaz. Hatta yanlış dahi anlayabilir. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerime diyor ki وَلَا تُلْكُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bu ayeti bazı insanlar yanlış anlıyor. Bir savaş esnasında, peygamberimizden sonra oluyor bu olay. Adam bir tanesi böyle düşmana karşı saldırıyor böyle. Pervasızca. Diyorlar ki bak şuna bak, kendi eliyle kendini tehlikeye atıyor diyorlar. Ebu Ayyub el-Ensari bunları duyuyor, diyor ki siz ayeti yanlış anlıyorsunuz. Bu ayet bizimle alakalı indi. Biz Mekke'nin fethinden sonra veya İslam güçlendikten sonra, onun tabileri arttıktan sonra dedik ki artık biz bağımıza bahçemize bakalım. Biraz böyle cihattan vesaire geri duralım. İşimize gücümüze bakalım dedik. Allah Azze ve Celle dedi ki bize cihattan, mücadeleden geri durmak suretiyle kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın dedi diyor. Yani ayet neyi de söylemeye çalışmış? Allah Azze ve Celle olayın arka planı bilmeyince insanlar tam tersi bir mana anlamışlar ve bu şekilde yorumlamışlar. Onun için Kur'an-ı Kerim bir insan anlayabilmek için ne yapması lazım? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğine, hayatına mutlaka ama mutlaka bakması lazım. Bunu çok iyi öğrenmesi lazım. Siyer de bunu sağlar. Şimdi bakın. Mesela kitapta diyor ki Hazreti Peygamber'in siyerini okuyan kişide hem akaid, hem fıkıh, hem de ahlakla ilgili hatırı sayılır sahih bir İslam kültürü ve bilgi birikimi oluşması gerekir. Yani hakikaten de siyer öğrenen bir insan arkadaşlar. Mesela bir siyer dersi yapacağız ya. Aslında hem akaid işlemiş olacağız. İtikadi meseleler, iman nedir, tevhid nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam insanları neye davet etmiş? Mesela bunu göreceğiz. Zaten az önce söyledik, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ahlakını görmüş olacağız. Bir ahlak dersi de yapmış olacağız aslında. Fıkıhla alakalı zaten fıkıh süre yapıyoruz. Yani siyerin fıkhını yapıyoruz. Fıkıh da öğrenmiş olacağız. İlâ ahiri geniş bir İslam kültürüne sahip olur bir insan hakikaten de siyeri güzel bir şekilde öğrenirse. Bir diğer mesele, kitapta bir siyerin faydasından bahsederken diyor ki arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in hayatı İslam davetçileri ve öğüt öğreticileri için eğitim ve öğretim metodu bakımından canlı bir örnektir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam davetinin bütün merhalelerinde en uygun eğitim ve öğretim metodunu bulmak için hiçbir şeyi ihmal etmeyen iyi bir eğitici ve öğreticiydi. Bakın bu madde de çok önemli. Mesela biz bazı eğitim faaliyetleri yapıyoruz. İslami çalışmalar yapıyoruz. Dinimize hizmet etmek istiyoruz. Bunu yaparken de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğine ihtiyacımız var. Bakın mesela biz zaten göreceğiz. Allah Resulü mesela Mekke'de nasıl bir strateji izledi? Darul Erkam'ı nasıl kurdu? Sahabeleri orada nasıl yetiştirdi? Hangi müfredat ile yetiştirdi? Medine'ye gidince orada bu sefer neler yapmaya başladı? Dışarıyla olan irtibatı nasıl oldu? Gibi gibi şeyleri görerekten nereden başlamamız gerekiyor, nereye gitmemiz gerekiyor, nerede durmamız gerekiyor? Mesela ne yaptığımız zaman taviz vermiş oluruz veya ne yaptığımız zaman taviz vermemiş oluruz. Değil mi? Mesela bu çok sorulur. İnsanlar mesela sürekli ihtilafa düşerler.
Bunu bilmenin yolu da arkadaşlar siyeri çok iyi bilmektir. Çünkü mesela bazen ben siyeri okurken bakıyorum Peygamberimiz bir şey yapmış. Sanki içinden mesela insan haşa şunu diyecek neredeyse. Acaba burada taviz gibi duruyor mesela bu hareket. Mesela müşriklerle işbirliği yapmış. Müşriklerin himayesi altına girmiş. Hudeybiye'de mesela onların razı olacağı bütün anlaşmaları, bütün şeyleri neredeyse kabul etmiş. Ashab bile anlamamış. Ömer radıyallahu anh mesela sinirleniyor artık, diyor ki ya ey Allah Resulü biz hak yolda değil miyiz yani? Niye böyle bir anlaşmaya imza atıyoruz? İşte hakikaten de oradaki arka plan neydi, hikmet neydi? İnsan onu anlayaraktan neye kavuşuyor biliyor musun arkadaşlar? Feraset. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sonrasından mesela gelişen olaylarda diyorsun ki Subhanallah. Hakikaten bunun hikmeti buymuş. Mesela bir yerde Allah Resulü Yahudilerin yardımını almıyor ama başka yerde müşriklerden yardım alıyor mesela. Orada niye almadı, burada niye aldı? Mesela bunları, hakikaten bunların hepsinin hikmeti var. Bunları göreceğiz. Ve bu şekilde ne kazanmış olacağız arkadaşlar? Bir yol haritası. Bakın arkadaşlar, yollar çoktur. Hatta batıl yollar daha çoktur. Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede diyor ki En'am suresinde, İşte bu benim biricik yolumdur. Tek bir tane yolumdur. Peygamber bunu söylüyor. Buna uyun. Bunun dışındaki yollara uymayın. Yoksa sizi saparsınız diyor Allah Azze ve Celle. Sahabe diyor ki Allah Resulü bu ayeti okurken şöyle anlattı. Somut örnekle anlatıyor. Çizgiler çizdi diyor. Bir tane ana çizgi çizdi. Onun kenarlarından da çizgiler çizdi diyor. Dedi ki bu işte Allah Azze ve Celle'nin dosdoğru yoludur. O ana çizgi. Onun dışındaki yollar ise her birinin başına şeytanın oturduğu ve batıl olan yollardır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İşte o batıl yollara nasıl gitmeyecek bir insan? Sünnet-i seniyyeyi çok iyi bilmesi lazım. Siyeri çok iyi bilmesi lazım. Bakın bir hadis-i şerifte meşhur bir hadis-i şerif var. Allah Resulü ne diyor? Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72 tanesi cehennemde, bir tanesi kurtulacak diyor. Kimdir ey Allah'ın Resulü? Benim ve ashabımın yolu üzere olanlardır diyor. Yani Allah Resulü'nün ve sahabesinin bu dini anladığı gibi anlayıp o şekilde yaşayan insanların dışındaki insanlar helak olacaklar, bir tanesi kurtulacak. Onlar da kimler? Benim ve ashabımın yolu üzere olanlardır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden bu ince çizgiyi iyi anlamak lazım. Yani siyer çok önemlidir diye söyleyelim bu sebeplerden dolayı. Bakın mesela bir madde ben şey yazmışım. Allah'ın bizi sevmesi ve günahlarımızı bağışlaması için önemlidir demişim. Bu direkt bir ayet arkadaşlar. Ali İmran suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı seviyor muyuz arkadaşlar? Seviyoruz. Bugün hangi Müslümana sorarsanız sorun, Allah'ı seviyor musun desen seviyorum der. Doğru mu? Allah Azze ve Celle şart getiriyor. Eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyun ki, yani peygamberden bahsediyor. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın.
Yani Allah Azze ve Celle'nin bizi sevmesi ki zaten Allah'ın sevgisine mazhar olmak bir kul için en önemli gayelerden bir tanesidir. Doğru mu abi? Allah Azze ve Celle'nin sevgisine nasıl mazhar oluyoruz? Resul'e ittiba ederekten, Resul'e tabi olaraktan. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bir insan Allah Resulüne nasıl uyuyabilir? Nasıl tabi olacak? Bilmesi lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nerede ne yaptığını bilmezse zaten baştan tabi olamaz. Onun için ne yapması lazım? Siyeri güzel bir şekilde öğrenmesi lazım. Şimdi siyeri niye öğreniyoruz? Bir maddede arkadaşlar şu. Allah Azze ve Celle'nin bu ümmete tekrardan izzet verebilmesi için, bu ümmetin tarih sahnesinde ve dünyada hak etmiş olduğu noktaya tekrardan gelebilmesi için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmemiz ve onun örnekliğine başvurmamız lazım. Bakın arkadaşlar, Allah Azze ve Celle Nur suresinde ümmeti Muhammed'e çok büyük bir vaatte bulunuyor. Nur suresi 55. ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimeyi herkes gittikten sonra okusun. Rica ediyorum. Nur suresi 55. Diyor ki Allah Azze ve Celle, Allah sizden iman edip salih amel işleyenlere öncekilere vermiş olduğu şekilde yeryüzünde bir hükümranlık verecek. İktidar verecek. Razı olmuş olduğu dinde temkin verecek, güç kuvvet verecek, insanların bu dini kabul etmesini sağlayacak ve sizin korkularınızdan sonra tekrardan emniyete kavuşturacaktır diyor Allah Azze ve Celle. Bu Allah'ın bir vaadidir. Kim için? İman edip salih amel işleyenler için. Bakın vaadi görüyor musunuz arkadaşlar? Allah Azze ve Celle'nin İslam ümmetine vermiş olduğu en büyük vaatlerden bir tanesi. İktidar, hakimiyet, Müslümanların yeryüzüne hakim olması demek ne demek arkadaşlar? Yeryüzünden zulmün kalkması demek. Adaletin gelmesi demek. Kanın, gözyaşının, zulmün durması demek. Bakın mesela en çok ihtiyacımız olan şeyler değil mi bunlar? Bugün mesela hepimizin yüreği kan ağlamıyor mu? Gazze'de olup bitenleri duyduğumuz zaman, haberlerde gördüğümüz zaman, Doğu Türkistan'daki olayları duyduğumuz zaman hepimizin yüreği kan ağlamıyor mu arkadaşlar? Bunu durdurmak için yapmamız gereken şey nedir? Allah Azze ve Celle bu ayetin başında diyor ki bize, Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz Resulün sorumluluğu onadır, sizin sorumluluğunuz da sizedir diyor Allah Azze ve Celle. Ayetin başında bunu söylüyor. Yani aslında burada şöyle bir bağlantı var. Bu Allah Azze ve Celle'nin söylemiş olduğu veya vaat etmiş olduğu şeylere ulaşabilmek için Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz gerekiyor. Ayetin başında bunu söylüyor Allah Azze ve Celle. Ayetin sonunda, yani bir sonraki ayet-i kerimede Nur suresi 56. ayet-i kerimede diyor ki Allah Azze ve Celle, namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Resul'e itaat edin ki merhamet olunasınız diyor Allah Azze ve Celle. Bakın gene ne geldi?
Gene Resul'e itaat geldi. Yani Allah Azze ve Celle'nin bize yeryüzünde temkin verebilmesi için, iktidar vermesi için, korkularımızdan sonra güvene erişebilmemiz için gerekli olan şey nedir arkadaşlar? Resul'e itaattir. Resul'e bir insan nasıl itaat eder? Resul'ün sünnetini, siretini çok iyi bir şekilde öğrenip amel etmeye çalışarak. Rabbim Celle Celaluhu bize nasip eylesin. Amin. Son maddemizi söyleyelim, bitirelim inşallah. Peygamberin hayatından biz şunu öğreneceğiz bir de. Zorluklarla nasıl mücadele edilir? Zorluklarla nasıl mücadele edilir? Zaten hayat bunun üzerine kuruludur arkadaşlar. Hayat güllük gülistanlık bir hayat mı? Değil. Hepimizin kendimize göre zorlanmış olduğu, bela ve musibetlere imtihan olmuş olduğumuz zaman dilimleri olmuyor mu? Oluyor. Bunun en büyüklerini yaşayan kişi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır arkadaşlar. Daha doğar doğmaz yetim doğuyor. 6 yaşındayken annesi vefat ediyor. 8 yaşında Abdülmuttalib'e veriliyor. O vefat ediyor. Hem yetim hem öksüz, dedesi gitmiş. Sonra peygamberlik veriliyor. Peygamberlik verilirken zorluk çekiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Mağaraya çıkartıyor Allah Azze ve Celle. Onu korkuyor peygamberimiz. Ve yani olmadık işkencelere maruz kalıyor. Dalga geçilmeler, iftiralar, işkenceler, yurdundan çıkartılıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir gün rahat yüzü görmüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ne için arkadaşlar? Dünya onların, ahiret bizim olsun diyor Allah Resulü ve bu şekilde davranıyor. Ve bu zorluklarla da çok güzel bir şekilde mücadele ediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ve aslında bize de bu noktada ne olmuş oluyor? Örnek olmuş oluyor. Yani onun çekmiş olduğu zorluklar bu kadarsa bizimki bu kadar. Ve ne yapmış olacağız arkadaşlar? Allah Resulü bunlara nasıl dayandıysa biz de şu kadarcık zorluklara katlanalım kardeşler diyeceğiz. Şuncacık sıkıntıya katlanalım ya diyeceğiz. Ve bu şekilde yolumuza bakacağız. Rabbim Celle Celaluhu bu şekilde olanlardan eylesin. Amin. Tabi dedik nasıl işleyeceğiz bu siyeri? Dersler çıkartacağız. Mesela bu derslerden bir tanesi de şu olacak arkadaşlar. Diyeceğiz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu gözle bakacağız. 7. yüzyılda biri çıkmış sallallahu aleyhi ve sellem tabi. Demiş ki bana ayetler iniyor. Vahiy geliyor demiş. 23 yıllık bir süre zarfında öyle büyük başarılara imza atmış ki dönemin süper güçlerinin dizlerini titretmiş. Diyeceğiz ki ya bu insanın hayatı incelenmeye değerdir. Bir bakacağız. Hayatına bakacağız. Mesela müsteşriklerin söylediği gibi bu insan haşa sahtekar mıdır diyeceğiz. Diyeceğiz ki hayır. Sahtekar bir insan bu şeyleri yapmaz. Bu insan şizofren midir haşa? Şizofren olsa bir insan böyle bir şey yapabilir mi? Diyeceğiz. Ve bu şekilde nübüvvetin de ispatına dair delilleri ortaya koymaya çalışacağız. İnşallah. Rabbim Celle Celaluhu muvaffak eylesin. Hepinizden de Allah Azze ve Celle razı olsun. Burada dinlediniz. Rabbim Celle Celaluhu en güzel şekilde ders çıkartmayı ve bu dersin sonunu getirmeyi bizlere nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahire davanen elhamdülillahi rabbil alemin.